Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Ben Gencer Gençoğlu. Bugün paragrafta anlam konusunda soru çözümü yapacağız. Birinci videoya başlayalım. İlk videomuzda sorumuz şu, ilk videomuz değil, ilk sorumuz. Parçanın akışını bozan cümle aşağıdakilerden hangisidir? Evet, tipik sorularımızdan birisi arkadaşlar. Paragraf soru kalıplarından biri. Ben diye konuştuğumuz zaman aslında kaybettiğimizi ne zaman anlayacağız henüz bilmiyorum. Evine ekmek götüremeyen babalar evlatlarına bakarak ben tokum zaten siz yiyin der. Özel sektörde çalışan bir öğretmen almadığı maaşlarına rağmen sadece öğrencilerini düşündüğünden dolayı dersine devam eder. Bir çöpçü aslında sadece işi olduğu için sokakları süpürmez. Çünkü o lafa gelince kocaman kocaman insanların düşüncesizce yollara savurduğu pisliklerini süpürür. Ve sokakları kirletmeyenlere temiz bir yürüyüş imkanı sunmak ister. Hayat karmaşık değildir. Karmaşık olan insanlardır. Evet. Arkadaşlar isterseniz tekrar okuyalım. Bir takım dersler var burada. Ben diye konuştuğumuz zaman aslında kaybettiğimizi ne zaman anlayacağız henüz bilmiyorum. Abi burada ne var? Bir kere bir bencilliği reddetme var değil mi? Başkalarını düşünme teması var bakın. Ben diye konuştuğumuz zaman aslında kaybettiğimizi ne zaman anlayacağız henüz bilmiyorum. Evine ekmek götüremeyen babalar evlatlarına bakarak ben tokum zaten siz yiyin der. Değil mi? Baba ne yaptı? Kendi canından aslında feragat etti. Değil mi arkadaşlar? Burada arkadaşlar yine bakın bir bencilliği red durumu mevcut. Öyle değil mi? Öyle söyleyeyim, özellikle bu kelimeye vurgu yapayım ki gerçekten sorunun vermek istediği mesaja da biz vurgu yapmış olalım. Özel sektörde çalışan bir öğretmen almadığı maaşlarına rağmen sadece öğrencilerini düşündüğünden dolayı dersine devam eder. Bakın devam ediyor, gördünüz mü arkadaşlar? Bir çöpçü aslında sadece işi olduğu için sokakları süpürmez. Çünkü o lafa gelince kocaman kocaman insanların düşüncesizce yollara savurduğu pisliklerini süpürür. Ve sokakları kirletmeyenlere temiz bir yürüyüş imkanı sunmak ister. Bakın ne kadar. Yani bir tarafta iyi niyet var. Diğer tarafta bencillik var değil mi? Kendi hakkından feragat etme. Onu ikinci plana atma. Hayat karmaşık değildir. Karmaşık olan insanlardır. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz sonuç cümlesinde artık bir neticeye varıyor ve buradaki verilen mesajların dışına çıkıyor. Daha geniş bir perspektife açıyor arkadaşlar soruyu. Hayat karmaşık değildir. Bakın burada bencilliğin kötülüğü, bencilliğin kötülüğü, bencilliğin kötülüğü, bencilliğin kötülüğü. Kendi hakkından dahi feragat etme durumu var ama burada arkadaşlar sonuç cümlesinde ne var? Hayat karmaşık değildir. Karmaşık olan insanlardır.
Bir neticeye ulaşıyorum ve bunu yaparken artık bu dörtlüde bahsettiğim konudan bahsetmiyorum. Bundan dolayı benim cevabım kardeşlerim Edirne oldu. Evet, ikinci sorumuza geçiş yapalım. Biraz uzunca bir soru. Evet, bu parçadan Yakup Kadri Karaosmanoğlu ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar. Bakalım. Yakup Kadri Karaosmanoğlu realist ve naturalist yazarların yöntemine uyarak romanlarında toplumun bozulan ve çöken yanlarını ele almıştır. Eserlerinin çoğu hep bir çöküşün öyküsüdür. Kişiler çoklukla kafalarının içindeki hayatın dışarıdaki hayata uymamasından doğan hayal kırıklığıyla dünyaya küserler. Yazarın eserlerindeki olumlu kişiler genellikle içinde yaşadıkları çevrenin kötü gidişini görür, çıkış yolları tasarlar fakat bunları gerçekleştirmek için bir çaba göstermezler. Bunlar sadece düşünen, gördüklerinden üzüntü ve acı duyan fakat bir türlü eyleme geçemeyen tiplerdir. Yazar kimi zaman romanlarında doğrudan doğruya okuyucuya seslenmiş, kimi zaman da roman kişilerinin düşünce ve davranışlarında kendi varlığını sezdirmiştir. Yaban'da Ahmet Celal birçok yönleriyle yazarın duygu ve düşüncelerini yansıtmaktadır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu konuşma dilinin aynı zamanda yazı dili olması gerektiğini savunmuşsa da Türkçe'de karşılıkları bulunan Arapça ve Farsça sözcüklere, bu dillerin kurallarıyla yapılmış tamlamalara romanlarında yine de çok yer vermiştir. Ayrıca Fransızca kelimelere de romanlarında sıkça rastlanır. Arkadaşlar şimdi bakalım. Biraz şöyle öne atmak durumunda kalıyorum. Gerçekçi çizgiyi takip etmiş bir yazardır. Arkadaşlar realist, naturalist yazarların yöntemine uyarak romanlarında toplumun bozulan ve çöken yanlarını ele almıştır. Realizm ne demek arkadaşlar? Yani biraz dilde, biraz İngilizceye de tabiysek zaten buradan real'dan da tahmin edebiliriz. Eğer illaki realist nedir bilmiyorsak, değil mi? Gerçek demek arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkı bize ilk cümlede bilgisini veriyor. Yapıtlarında içeriksel açıdan benzerlikler vardır. Bakalım arkadaşlar. Eserlerinin çoğu hep bir çöküşün öyküsüdür. Eserlerinin çoğu hep bir çöküşün öyküsüdür. Arkadaşlar işte yazarın eserlerindeki olumlu kişiler genellikle yaşadıkları çevrenin kötü gidişini görür. Çıkış yollarını arar vesaire. Bakın hep aynı tip bir anlatı ve karakteri baz almış diyor arkadaşlar. Evet, içerik olarak da benzerlik var. Romanda kendi varlığını okuruna hissettirir. Bakalım arkadaşlar böyle bir şey var mı?
Yazarın eserlerindeki olumlu kişiler genellikle içinde yaşadıkları çevrenin kötü gidişini görür, çıkış yollarını tasarlar fakat bunlara bir çaba göstermezler. Düşünen, gördüklerinden üzüntü ve acı duyan fakat bir türlü ele geçemeyen tiplerdir. Yazar kimi zaman romanlarında doğrudan doğruya okuyucuya seslenmiş diyor bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Şurayı yakaladık mı? Bak kardeşim. Aşağıya indir. Buradaki bilgileri aşağıya indirmeye gayret et. Tamam. Dolayısıyla C şıkkını da gördük. Geriye kaldı ya D ya E. Bunu da böyle kucağıma alacağım. Yazdıklarıyla kitleleri etkilemeyi başarmıştır ve dilsel açıdan çelişkiye düşmüş bir sanatçıdır kaldı. Bakalım abi dille alakalı şuralardaydı. Yaban'da Ahmet Celal birçok yazarın duygu ve düşüncelerini yansıtmaktadır. Dille alakalı şimdilik bir şey söylemiyor. Yakup Kadri Karaosmanoğlu konuşma dilinin aynı zamanda yazı dili olması gerektiğini savunmuşsa da Türkçe'de karşılıkları bulunan Arapça ve Farsça sözcüklere, bu dillerin kurallarıyla yapılmış tamlamalara romanlarında yine de çok yer vermiştir. Savunmuşsa da yine de yer vermiştir. Hem savunuyorsun hem de yer veriyorsun. O zaman burada ne var abi? Bir çelişki var değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar şunu şöyle bırakalım. Dilsel açıdan çelişkiye düşmüş bir sanatçıdır terimi doğru, tabiri doğru arkadaşlar. Ama yazdıklarıyla kitleleri etkilemeye başarmıştır minvalinde bir cümle ben okumadım kardeşlerim. Yazarın nasıl ele aldığını, neleri kıstas aldığını, karakterlerinde nelere dikkat ettiğine dair bilgiler var arkadaşlar. Hatta burada bir örnek de var bakın. Daha sonra da dil konusuna geçmiş. Dolayısıyla kardeşlerim benim cevabım bu soruda yazdıklarıyla kitleleri etkilemeyi başarmıştır olan D şıkkı. Evet. Diğer sorumuza geçiş yapıyoruz. Bu da uzunca bir soru. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre yukarılardan hangisi veya hangileri getirilebilir demişiz. Evet. Başında oturup çocuğa ödev yaptırma nitelikli zaman geçirmek değildir. Evet. Öğrenci olarak sorumlulukları var. Ödevlerini sızlanmadan eksiksiz bir şekilde yapsın istiyorsunuz. Ancak yanına oturup her şeyi tek tek yaptırmaya kalkarsanız size direnç gösterecektir. Çünkü siz onun öğretmeni değilsiniz. Anne ve babalık rolünü bırakıp öğretmenliğe soyunursanız çocuğunuzla ilişkiniz zarar görebilir. <coughs> Pardon. Öyleyse bu parçanın sonuna hangisini getirebilirim? Arkadaşlar parçada neyden bahsediyor?
Abi ödev yaptırmak nitelikli zaman geçirmek değil. Yani çocuğuna illa ders çalış, ders çalış, ders çalış deyince ona karşı ilgili olmuyorsun. Tamam. Ödevlerini sızlanmadan eksiksiz bir şekilde yapmasını istiyorsun. Ancak yanına oturup bunu böyle tek tek dikte edersen, şunu da yap, şöyle yap, böyle yap, onu da yap dersen, buradaki eleman ister istemez sana direnç gösterecek değil mi? Aslında onu itmiş olacaksın. Anne ve babalık rolünü bırakıp öğretmenliğe soyunursanız, yani bırak öğretmenliği öğretmen yapsın, sen zaten annesin, anneliği yap, sen babasın, babalığı yap, babalık annelik de zaten çok çok üst bir mertebe, dünyanın en üst mertebelerinden biri zaten değil mi? İkisi. Dolayısıyla bu rolleri bırakıp bu role soyunursanız çocuğunuzla ilişkiniz zarar görebilir diyor. Öyleyse ne diyeceğiz? Psikologlar çocuklara ödev yapmak konusunda yol göstericidir demiş mesela. Psikologlarla alakalı bir bilgi var mıydı arkadaşlar? Ortadan başladım bu sefer çünkü direkt en uzak cümleden başlamak istedim. Gözüme o takıldı. Burada öyle bir bilgi yok bakın gördüğünüz gibi. Dolayısıyla o gitti. Bu konuda hep birlikte oturup karar alarak bir program yapın. Bak bu olabilir. Neden? Çünkü işte onu yap, bunu yap, şöyle yap, şöyle otur, öyle kalkma, böyle diklenme falan diyeceğine, değil mi? Otur yanına abi, güzel güzel konuş. Bir anlaşmaya çalışın, değil mi? Bakın bu olabilir. Çocukla birlikte oyun oynayarak eğlenceli bir ortam oluşturulabilir. <laughs> Arkadaşlar burada bir yaş sınırı falan yok. Oyunla da alakalı bir hususa vurgu yok kardeşlerim. Buradaki bizim esas temimiz ne? Annelik, babalık, öğretmenlik rolü, yani rolleri ayırma. Rolleri ayırma durumuna vurgu yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada rolleri ayırmak için neyin ne olduğuna ortak karar vermek için ne yapmamız gerekiyor? Birlikte oturmamız gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu da değil cevabım. Cevabım yalnızca bir Adana. Evet, diğer sorumuza geçiş yapalım. O Kış Güneşi. Bir Yıldız Tilbe şarkısıdır arkadaşlar. Tarkan'la ünlendik. Tarkan da çok güzel söylüyordu gerçekten. Tıpkı Tutamıyorum Zaman'ın söz ve müziği Kenan Doğulu'nun olduğu gibi. Onu da Müslüm Baba söyledi. Burada bazen yorumları okuyorum. Orada bazı arkadaşlar Müslüm Baba'nın hocam falan yazmışlar. O Müslüm Baba söyledi arkadaşlar. Şarkı Kenan Doğulu'ya ait, bilginiz olsun. Bu da bir soru öncesi yan bilgi. Aşağıdakilerden hangisi bu düşünceye sahip bir kimsenin düşüncesi olabilir demiş arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu düşünceye sahip bir kimsenin düşüncesi olabilir? Bakın. Kış Güneşi diye bir şarkı vardır.
Ömrümüzden ömür götüren ve insanı kimi zaman ömürce sürükleyen bir tınıya sahiptir. Yanlış zamanlardan, yanlış insanlardan bahseder. Aşkın ve sevginin yürekli olmayanlarca yaşanamayacağından dem vurur. Her bulunulduğunda yeniden kaybedilen sevgilerden söz eder. Oysa ki sevgi bulunulduğunda kaybedilmez. Özlem sevgilinin içinde yine sevgiliyi büyütür. Değil mi? Sevgi kaybedilmez arkadaşlar. Zaten kaybederseniz artık onun adına sevgi diyemeyiz. Özlem sevgilinin içinde yine sevgiliyi büyütür. Şimdi bu düşünceye sahip bir kimsenin düşüncesi aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bakalım. İnsanları sevmek hayatı sevmekle mümkündür. Hayatı sevmekle alakalı bir bilgimiz var mı arkadaşlar? Hayır. Burada zaten biraz daha sanki öznelleştirmiş işi değil mi? Yani sevgiliye dönük. Seven ve sevgili arasındaki ilişkiye dönük bir söylem var dolayısıyla. A şıkkı gitti. Hasret zamanla etkisini yitiren bir duygudur. Bak, özlem sevgilinin içinde yine sevgiliyi büyütür. O zaman etkisini kaybediyor mu? Hayır. İnsanlar zaman içinde farklı yollara gidebilirler. Abi gitmemiş. Bak kaybedilmez diyor. Sevgi bulunulduğunda kaybedilmez. Özellikle vurgu yapmış. Biraz ısrarcı bir kardeşimiz. Sevmek azalan ve yitirilen bir hissiyat değildir. Birbirlerini seven insanlar zaman içerisinde yeniden <laughs> görüşebilir arkadaşlar. Burada birbirlerini seven insanlar zaman içerisinde yeniden görüşebilirler kastetmiyor. Değil mi? Esas kastettiğine sevmenin kendisi bakın. Yani özlemin, sevgiliye duyulan hissiyatın kendisi kastediliyor arkadaşlar burada. Ve diyor ki azalan ve yitirilen bir hissiyat değil. Sevgi yürekli olmayanlarca zaten yaşanamaz. Değil mi? Aşk ve sevgi yürekli olmayanlarca yaşanamaz arkadaşlar. Kaybedilen sevgilerden söz ediyor ama sevgi bulunulduğunda kaybedilmez diyor bakın arkadaşlar, değil mi? Kaybedilmez sevgi. Özlem sevginin içinde büyütür kendisini, yani azalmaz. Değil mi kardeşlerim? Dolayısıyla benim cevabım burada Denizli. Evet. Güzel bir metin. Bir diğer sorumuza geçiş yapalım. Videomuzun son sorusu. Bu parçada babanın çocuğuna verdiği öğütler arasında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Babanın çocuğuna verdiği öğütler arasında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım.
Yıllar süren öğrencilik ve öğretmenlik hayatımın önemli bir kısmını Türkiye dışında geçirmiştim. Yüksek lisans eğitimi almak üzere Avrupa'ya giderken babam beni kenara çekmiş ve bana şunları söylemişti. Önemli olmak iyidir ama iyi olmak daha önemlidir. Okul hayata hazırlanmak için önemlidir ama eğitim taşınması gereken bir yük değildir. Değil mi? Derse girdim, ofladım, pufladım, ayıldım, bayıldım, masanın üzerine uzandım. O bana ne oldu? Yük oldu. Öyle bir şey değil. Değil mi? Eğitim böyle bir şey değil. Her şeyi hafife alma. Bir çığın da minik bir kar topu olarak başlayabildiğini unutma. Fiziksel sağlık vücudunuz ve zihniniz için önemlidir. Hemen bakalım abicim. Olaylara ciddiyetle yaklaşmak. Gördün mü? Her şeyi hafife alma. Bir çığın da minik bir kar topu olarak başlayabildiğini unutma. Gitti. Sağlam kafa sağlam vücutta. Fiziksel sağlık vücudunuzun ve zihniniz için önemlidir. Gitti. Hayatı boyunca öğrenmeye ve bilgiye açık olmak. Arkadaşlar hayatı boyunca öğrenmeye ve bilgiye açık olmak. Okul hayata hazırlanmak için önemlidir. Ve eğitim taşınması gereken bir yük değildir. Değil mi? Hayata hazırlar abi. Hayata. Hayata da hazırlamalı zaten. İyi ve erdemli bir insan olmaktan vazgeçmemek ve öğretme işinin kutsal olduğuna inanmak var. Arkadaşlar önemli olmak iyidir ama iyi olmak, değil mi, daha önemlidir. Yani iyi olmak daha önemli. İyi olmaktan hiçbir zaman vazgeçme. Cevabımız arkadaşlar burada öğretmekle alakalı bir şey söylemiyor. Öğrenmekle alakalı bir vurgu var kardeşlerim. Bundan dolayı cevabımız Edirne oldu. Evet. Arkadaşlar umuyorum sizin için faydalı bir video olmuştur. Elimizden geldiğince belli soru tiplerine dayalı zaten size örnekler sunmaya çalışıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.